Oluyor.
Lan yangın oluyor. Şşş. Kanki.
Evet arkadaşlar, yangın oluyor şu an.
Yangın oluyor.
Dumanlar çıkıyor, görüyor.
İyi misin lan?
Bir dakika.
Kanka.
Ya dumanlar çıkıyor, görüyorsunuz. Hava da kararmaya başlıyor. Anlayacağınız gibi.
Herkes izliyor arkadaşlar.
Herkes izliyor bizi.
Oğlum bir dakika, bir şey olmaz lan. Değil mi?
Her, e, herkes doğamızı kirletiyor. Görmüş olduğunuz gibi her yerde dumanlar var.
Duman oldu arkadaşlar.
Evet.
Bu insanlar neden böyle ya?
Bunu böyle YouTube'a kaydedelim.
Tamam kaydederiz de. Kanka yangın mı oluyor? Bak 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 bak. Ne yapıyorlar ya? Ayıp, insan evladı böyle bir şey yapar mı ya?
Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Harbi aga ya. Hırsızlar gelip
Yok yok kanka böyle bir şey.
kanka telefonu denize düşürmeyelim de şunlarla bize altımızı düşüyorsun.
Yok yok kanka.
Çok yaklaşma, düşer.
Doğru.
Evet arkadaşlar.